Keyifli, gayet güzel çalışıyoruz, keyifli çalışıyoruz. Sahneler güzel geldiğinde biz de hakkını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. İyi bir uyumumuz var, iyi bir anlaşmamız var Özgü'yle. O yüzden çok şanslıyım yani Özgü'yle çalışıyor olmaktan dolayı.
Çok teşekkür ederim. Benim için de aynı şey. Yani aslında Berker tamamen toparladı. Benim için de aynı şey. Hem Berker hem diğer oyuncu arkadaşlarım için de. Yani ben genel olarak söylemem gerekirse böyle bir dünyanın içinde olmaktan çok keyifliyim açıkçası. Çok e, gurur verici bir şey buralara kadar da gelebilmek. Umarım daha devamı da olur bu şekilde, bu tatta.
Dizinin yurt dışına taşan şöhretinden de oldukça mutlu olduklarını söylüyorlar.
Haziran sonu e, yurt dışında bir etkinliğe gittiğimizde de yine böyle farklı milletlerden e, birçok sevenlerimizle karşılaştık. Açıkçası bu kadar çok beklemiyorduk. Bizim için de şaşırtıcı ve güzel bir gelişme oldu.
Evet.
Neler hissettiriyor size onları görmek?
Ya çok kıymetli bir şey yani. Sadece bir ülkede bir iş yapıyorsunuz fakat denizler aşırı gidiyor bu iş yani. Güney Amerika'ya, Doğu Avrupa'ya, Avrupa'nın pek çok ülkesine gidiyor yani. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar uzanıyor. Doğuya da gidiyor yani. Hani dünyanın pek çok yerine gidiyor. Ya bayağı kıymetli bir şey aslında yani.
Evet, çok.
Çok kendimizle gurur duyuyoruz aslında.
Çok motive edici bir şey bizim için.
Evet, motive ediyor.